Üzerinde çalışılan yeni yönetmeliği protesto için on dokuz Ekim'de Büyük Ankara mitingi düzenleyecek.
Bu eylemlerin ve mücadelelerin amacı yalnızca sağlıkta şiddete dikkat çekmek değil, aynı zamanda Sağlık Bakanlığı'nın bizlere uyguladığı bu sistematik şiddete karşı da sesimizi yükseltmektir. Bu mücadeleyi bir kez daha tüm sesimizle haykırarak taçlandırmak için karalar bağladık diyerek, siyahlara bürünerek on dokuz Ekim'de Ankara'da buluşuyoruz. Her hekim hastası için en iyi sağlık hizmetini verir zaten. Memnuniyet aslında sağlıkta budur. Hekime karşı memnuniyet puanları sunulmasını kabul etmemekteyiz. Hala muayene sayısına dayalı teşvik ödemesinde ısrar edilmesi, koruyucu sağlık hizmetlerinin amacını saptırarak sağlık hizmetlerini ticari bir sisteme dönüştürmektedir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Arnavutluk ve